Gri zeminde sol üst köşede DEM logosu ve altında başkasının yarını ol ibaresi yer alıyor. Animasyon film, zeminin ortasına yerleştirilen yuvarlak beyaz saat üzerindeki akrep 7'yi gösterirken 6'yı gösteren yelkovan hızla ilerliyor. Saat turuncu çerçeveli kol saatine dönüştü ve uzaklaşarak küçüldü. Saat yatağında yatan büyük kafalı, siyah saçlı, çizgi kol ve bacaklı çöp çocuğun kol saatine dönüştü. Titreyen saatten dalgalar yayılıyor. Çocuk uyanıp kalktı ve turuncu işitme cihazını sol kulağına taktı. Yemek masasındalar. Masanın bir başında anne, diğer başında baba, çocuğun yanında gözlüklü kardeşi oturuyor. Annenin, babanın ve kardeşin başının yanında konuşma balonları belirip kayboldu. Duvardaki saat 9'u gösteriyor. Çocuk bilgisayarda online görüşme yapıyor. Arka çaprazında duran ve telefonla konuşan babanın başının yanında çok sayıda konuşma balonu var. Kardeşi kulağında kulaklıkla kanepede arkası dönük oturuyor. Bilgisayar ekranı birer çocuktan oluşan 9 bölüme ayrıldı. Turuncu bir dalga bölümler arasında dolaşıyor. İşitme cihazlı iki çocuğun bölümünde turuncu ışık yanıp sönerken üzerlerinde büyük turuncu harflerle "Anlamıyorum" yazısı belirdi. Yazı siyah beyaz bir girdabın içinde kayboldu. Duvardaki televizyon ekranında haber bültenini sunan spiker ve sağ alt köşedeki küçük turuncu bölümde işaret dili çevirmeni yer alıyor. Televizyonun karşısına gelen çocuğun başının yanında balonlar oluştu. Balonlarda pandemi, korunmak için korona yazıları belirdi ve beyaz soru işaretleri tüm ekranı kapladı. Gri fonda büyük turuncu harflerle "Anlamıyorum." Yazı yukarıya doğru kaydı ve ekranında sokakta konuşan iki adamın olduğu televizyon belirdi. Aile televizyonun karşısındaki kanepede yan yana oturuyor. Anne, baba ve kardeşin yanında beliren balonlarda ha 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 yazdı. Çocuk ellerini çenesinin altında birleştirip gözlerini kapadı. Diğer balonlar kaybolup çocuğun başının üstünde "Anlamıyorum" yazısı yer aldı.
Sadece film seyrederken değil, haberleri izlerken de, ders dinlerken de, arkadaşlarımla çevrimiçi buluşunca da anlamıyorum. Kahvaltı sofrasında ailem konuşurken de her şeyi anlamıyorum. Anlıyormuşum gibi yapmayın, olur mu? Çünkü anlamıyorum. Ama anlamam lazım. Ben tek de değilim hem. Olup biteni sizin gibi anlamamız lazım. Sizin de bizi anlamanız lazım.
Gri fonda beyaz büyük harflerle "Anlamamız lazım" yazdı. Yazının ortasına atlayan çocuk lazım kelimesini ittirip L harfinin üzerine oturdu. Araya kelimeler yerleşti. Anlamamız için altyazı lazım yazısı oluştu.